Temel İnşaat Ordu ilimizde inşaat sektörüne hizmet vermektedir. Firma kuruluşundan bugüne Ordu'da başarılı projelere imza atmıştır. Temel İnşaat firma sahibi Yaşar Temel, Ordu'da yapmış oldukları projeleri ve çalışmalarını mikrofonlarımıza paylaştı.
Daha önce yine inşaatçıydım kendim. Kendim sıva işleri yapıyordum. Daha sonra 2008 yılından bu yana inşaat taahhüt işleriyle ilgileniyorum. Temel inşaat olarak ilk inşaatımız Şirinevler Mahallesi'nde yaptık. Bahçeli Evler'de yaptık. Tekrar yine Şirinevler Mahallesi'nde yaptık. Karşıyaka Mahallesi'nde inşaat yaptık.
Yaşar Temel yapmış oldukları dairelerin özelliklerini şöyle anlattı.
Aydın Kent olaraktan ismini koyduk ve öyle başladık. Karşıyaka Mahallesi'nde inşaatımız. Kuğukent'in Giresun tarafı kalıyor. Akyazı Mahallesi Camisi ile Rıhtım ve Boztepe şehir manzarası bir şekilde manzarası var yani. 3 çeşit dairemiz bulunuyor Aydınkent'te. 93 metrekare dairelerimiz var, 100 metrekare dairelerimiz var ve 124 metrekare dairelerimiz var. Biz %80'li dairelerini yaptıktan sonra terek gibi kapı, iç kapılar, fayans, banyo ve WC malzemelerini müşterimiz kendi beğeniyor, seçiyor. Ona göre, onun isteğine göre montajını yapıyoruz. Bu projemiz bittikten sonra düşündüğüm bu bizim Ulubey yolu üzeri Çelebi mevki dediğimiz alanda inşaat yapmak istiyorum.
Yaşar Temel son olarak Aydın Kent içerisinde bulunan 1000 metrekarelik alanda bilgiler verdi.
Buraya büyük mağazalar olabilir, yani market türü, mobilya türü, metrekaresi büyük alana ihtiyacı olan bütün işlere olabilir yani.
Efendim biraz metrekaresinden bahsedelim. Kaç metrekareydi burası?
Burası tamamı 1000 metrekare, 1016 metrekare ama 1000 metrekare.